Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Günlük Vlog'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şurupcuğumun yanına geldim. Onun da şu an arkadaşı burada dolaşıyor. Şurup'un dört tane olmuş yumurtası. Üç tane dört olmuş, bir tane daha yumurtlamış. Şimdi onun e, kocasının yanına gidiyoruz. Kocasını seveceğim. Tipe bakar mısınız? Benden kaçıyor. Geliyor şu an. Adı da Kara Gözlüm. Evet arkadaşlar, size tanıtayım bu Kara Gözlüm. Evet, bunun adı Kara Gözlüm. Böyle çok tatlı bir ördek. Bu kız değil, erkek. Şurupcuğumun ıı, kocası. Ona iyi bak, tamam mı? Ben senin kaynananım ve ona iyi bakacaksın. Şöyle göstereyim vücudunu. Bu da yuvaları. Şimdi gidiyor şurup'un yanına. Evet. Koca, karısının yanına gitti. Şurup da içeride. Şuralarda bir yerlerde olacak. Pek gözükmüyor ama. O zaman gidiyoruz. Görüşürüz e, Şurup ve kocası. Anneciğim ya, onu ne kadar da özlemişim. Ponçik ya. Evet arkadaşlar, burada da annem var. Anneciğim salla. Bugünlük videonun kaçıncısı bilmiyorum. Bayağı günlük video çektim. Sayarım sonra. Belki ileride ileride meycikler var. Belki onu da görürüz ama belki. Çünkü arada sırada çıkıyor. Onun bir de yavrusu olmuş ya. Çok tatlı. Sevmek istedim en son, beni sevdirtmediler. Şimdi meycikler orada mı diye bir bakmaya çalışıyorum da güneş gözüme geldiği için bakamıyorum. Let's go meyciğin yanına. Meycik orada mı hiç bilmiyorum. Belki oradadır. İnşallah oradadır. Çünkü sevmek istiyorum onu. Bir doğaya bakar mısınız ya? Ne kadar da güzel bir doğa. <gasps> Meycikler orada. Yavrusu da inşallah oradadır çünkü onu sevmek istiyorum. Yavrusu da orada. Seveceğim onu. İnşallah annesi bana sataşmaz. Oradan bana bakıyor böyle dik dik. Meycik kardeş, yavrunu sevebilir miyim? Lütfen. Buradalar. Bana böyle bakıyor. Ya onu emziriyor. Ya. Aha, aha bu da benim kardeş. Ben bunu çok seviyorum. Gene bunu severim. Diğerinden biraz korkuyorum. Yavruyu sevmek istiyorum ama annesi saldırır diye korkuyorum. Diğer meyciğin yanına gidiyor. Kavga olacak herhalde. Diğer meycik de şuralarda bir yerlerde işte. Ondan gıcık alıyorsun değil mi? Bir çatışma çıkacak ama ne? Çok güzel bir aile tablosu.
Ay güzellik.
Evet arkadaşlar, burada meycik var. Meycik!
Ya şunun tipine bir bakar mısınız ya?
Çeksene kızım.
Annem. Bak bakayım bana. Bak. Annem.
Dur ben gel.
Gel bakayım. Gel.
Daha yeni olmuş ha.
Gel.
Kaç günlük bu?
Ha. iki üç günlük falandı.
Ay yakala yakala yakala.
Gel. Gel. Yaptı. Tamam tamam gel. Annem. Arkadaşlar bakar mısınız şunun tipine? Bak.
Kızım içine sokma sokma, kendini çek.
Annem.
Annesi çağırıyor.
Annene git hadi.
Götür, annesi çağırıyor.
Gel. Annene git. Şimdi annesine gidiyoruz. Beraber. Ya yiyeceğim ben bunu. Arkadaşlar manzara mükemmel. Bakın. Görüşürüz Sema Keçi. Adı Sema'ymış. Evet arkadaşlar önlemimizi alıyoruz. Maske, mesafe, temizlik. Wow. Ayaz çıkmış bu arada. Şarkısını dinledim. Mükemmel yani. Ayaz vurur yine umutlar. Siyah sayfaları yıkıp ar. Eğer Ayaz'ın şeyini, Ayaz'ın karaoke, karaoke'sini gelmesini istiyorsanız kanala hemen abone olun ve e, ve like butonuna basarsanız Ayaz'ın karaoke'si geliyor. Arkadaşlar bu arada şu an şimdi diyorsunuzdur Aleyna her önüne geleni seviyorsun, korkmuyor musun derseniz yok, korkmuyorum. Ben hayvanları seviyorum yani, saldırmasından falan hiç şüphem yok.
Hadi
Sadece böyle seviyorum. Ayaz vurur yine umutlar. Siyah sayfaları yıkıp nar. Burada kediler var. Burada bir tane sarı kedi var. Şurada bir sarı kedi var.
Şu ipini beş yüz lira.
Bana bakıyor. Aa, burada da minnoş bir kediş var. O kendini sevdirtiyor. Evet, burada kedicik. Minnoş kediciğimiz. Oy. Ne kadar da huzurlu bir kedi. Baksanıza yumuşacık. Oy. Anam gitti. Aman giderse gitsin. Evet arkadaşlar böyle bir yere geldik. Burası çok değişik bir yer. Ne olduğunu pek tahmin edemiyorum. Arkadaşlar en son bir kedi geçti. Şurada. Bakın. Kaçtı. Şunun tipine bir bakar mısınız? Kaçtı o da. Ve yine yavru bir köpek. Çok tatlı. Arkamdan bakıyor ya. Kıyamam ben ona. Arkadaşlar en son lavaboya gittim geldim. Ayaz vurur yine umutlar. Siyah sayfaları yırtıplar. Harcanaları elimde kalanları silip gider. Ben seni kadın. Arkadaşlar kameradan pek belli olmuyor. Bulutlar pembe. Bakın.
Pembe bulut. Arkadaşlar baksanıza şu an pek belli olmuyor ama. Pembe, e, pembe pembe. Baksanıza şöyle. Şuralar. Ya çok güzel. <laughs> Pamuk şeker gibi. Wow. Hayatımda ilk defa ama ilk defa pembe bulut gördüm. Pamuk şeker gibi. Ay keşke bulutun üstüne çıksam böyle bir ısırık alsam pamuk şeker gibi. Hem de hem pembe olmuşken de. Acaba bulutun içinden geçilir mi? Veya bulutu yiyebilir misin? Bunu Google'dan araştıracağım. Pembe bulut. Arkadaşlar şu şuradaki çubuk gibi olan şey bir makina. Ve çok korkunç bir makine. Kafama gelecek diye korkuyorum. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer böyle tarz videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Şimdi video devam ediyor. Arkadaşlar burada Tosba diye bir tane restoran var. Çok komik. Tosba! Orada da Tosba yazıyor. Arkadaşlar en son pembeydi, şimdi mavi oldu. Kamerada çok belli olmuyor. Şuralarda bir yerlerde bulut. Şimdi mavi oldu. <laughs> Garip. Şey bizim bir tane bir makinemiz vardı. O bozuldu. Şimdi onu almaya geldik. Tamir edildiyse. Arkadaşlar maalesef ki ikisini de çöpe atın dedi. Çünkü yanmış, ikisinin de ateş çıktığı için gidiyor maalesef ki. Üzüldük ya. Tüh. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Like butonuna bas ha. Bak lütfen bas. Ali Fatma Veli. Basar mısın lütfen like butonuna? Bay bay.